Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir. Ben bugün iletişimi olmayan ya da böyle ağır aksak iletişimi olan arkadaşlarım için bir açılım yapmak istiyorum. İletişim olacak mı diye soracağım. Önce her zaman olduğu gibi kendi alanından başlayacağım. Kendi hayatında neler oluyor, neler yaşıyor. Bununla ilgili bir bilgi alalım. Ben zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu ne zaman denk gelirseniz o zaman için dinleyebilirsiniz. Başlayalım bakalım. Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi kendi hayatında neler oluyor? Ne yaşıyorsun? Senin hayatınla ilgili beni izleyen arkadaşımın neyi öğrenmesi, neyi bilmesi gerekiyor? Bana en doğru bilgilerin, en doğru kanallar aracılığıyla kartlarım tarafından aktarılmasına niyet ediyorum. Bu arada bu desteği galiba ilk kez kullanacağım kolektifte. Sinek, rahatsız olunan durumlar, rahatsızlık veren kişiler, bir konu hakkında şüphelerin var dedi. Üstünlük, bu kart kimin için geldiyse kendini bir diğeriyle kıyaslıyor. Kibirlenme ve üst pencereden bakma söz konusu dedi. Evet, sizin narsistler hala bir narsizm enerjisinde olabilirler. Evet, ızdırap, acı çekme, sancı, daralma ve sıkıntıya düşme. Muhtaçlık, bir kişiye veya duruma bağımlılık söz konusu. İhtiyaçtan öte bir muhtaçlık psikolojisine bürünme. Gemi, çok çalışmak, ticaret, para artışı, yeni bir iş kapısı, seyahat, uzak mesafeler ve son kartımı alacağım. Ve duvar, önüne duvar gibi duran engeller var ancak bunları aşabilirsin, çabala ve pes etme dedi. Deste enerjimiz de yalan. Gerçekten arkadaşlar ben çok sıkıldım bu yalan karttan. Hani hangi desteği kullanırsam kullanayım. Ya diyorum ki mesela şu desteği kullanayım. Hadi bugün belki enerjiler değişir ama yok yani bu yalan sizin aklınızdaki kurnaz tilkilerimiz bu yalandan bir türlü vazgeçemiyorlar. Sadece olmayan bir şeyler var. Yalanlarla ya kendini kandırıyorsun ya da karşındakini dedi. Bir kartlarıma bakayım. Hepsi gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Şimdi arkadaşlar hayatınızdaki kişi kendi hayatında şu anda çok memnun olmadığı durumlarla karşı karşıya olabilir. Yani bu yalan dediği durum da gerçekten de kişiyi kandıran insanlar da olabilir. Çünkü kendisinin de hayatında rahatsız olduğu bazı durumlar var. Size karşı söylenen yalanlar da tabii ki de mevcut olabilir. Yani size söylediği bu yalanlardan kaynaklı da bir acı çektiği, Bir muhtaçlık duyduğu durumlar da söz konusu olabilir. Yani biz şu anda hani size karşı olan durumuna bakmıyoruz. Kendi alanına bakıyoruz ama kendi alanında da zaten çok güzel bir enerji gördüğünüz gibi yok. Hani biraz kendini işine gücüne de vermiş. Hani ticari olarak da biraz güçlenmek istediği bir durum söz konusu. Ama çok kibirli bir enerjide, tamamen böyle bir maske taktığı durumda. Hani ne kadar böyle içinden o acıyı çekse de bazı insanlara karşı, hani siz demeyelim, siz yani şu anda sizin alanınıza bakmadığım için bazı insanlara karşı bir muhtaçlığının olduğunun çok farkında. Ama gerçekten hayatında şu an bir şeyler için çok çabaladığı, çok emek verdiği, ben bunu ticari olarak hissediyorum. Manevi olan boyutta çünkü bir mutsuzluk, bir ızdırap söz konusu gözüküyor. Ama işte bu yalan enerjisinden de bir türlü kendi hayatında da artık size karşı ne diyecek bakalım. Çıkamadığı da bir durum söz konusu görünüyor. Yani gündeminde hem bir para var, hem bir üzüntü var. Bu şekilde bir enerjisi var. Bakalım size karşı ne söyleyecek? Diyorum ya, ne kadar farklı deste kullanırsam kullanayım enerji değişmiyor. Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşımla bir iletişim kuracak mısın? Bir iletişim sağlanır mı? Böyle bir niyetin var mı? Senden gelecek bir adım söz konusu mu? Arkadaşlar bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada daha sık videolar paylaşmaya, daha sık bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. YouTube hesabıma genelde vakit oldukça girmeye çalışıyorum. Bir de burada daha genel bir açılım yaptığım için biraz da enerjiler değişsin diye arada bir sıklaştırıyorum. Evet. Arada bir sıklaştırıyorum demişim, pardon. Arada bir paylaşmaya çalışıyorum. Denge kartı geldi. Kullanalım. Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşımla bir iletişim kurar mısın? Senin tarafından gelecek bir iletişim olur mu beni dinleyen arkadaşıma?
Aha, ikisi gelmek istedi. Hayal kırıklığı, beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü dedi. Eminiz ki kendi kontrolünün dışında olmuştur olaylar. Ne alalım? Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşımla bir iletişim kurar mısın? Bir iletişim sağlanır mı senin tarafından? Bencillik dedi. Evet, narsist bir enerjide olduğunu zaten söylemiştim. Uzun zamandır bu kartlarımı kullanmıyorum. Bir de bunu kullanalım. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşımla bir iletişim kurar mısın? Biraz daha baştan alacağız bunu. Bu biraz daha konuşturma ağırlıklı bir kart. İletişimle ilgili ne söyler bilmiyorum ama bakalım. Beni dinleyen arkadaşımla ilgili neyi duymalıyız? <clears throat> Işığıma ışık katıyorsun dedi. Evet, zaten sizden beslenen bir narsist enerji var. Bir kamerayı kontrol etmek istiyorum. Açısını. Hepsi gözüküyor mu? Gözüküyor. Başlayalım bakalım. Güç, merak, geri çekilme. Sana inanmayı seçiyorum. <clears throat> Kılıç ikilisi, mutluluk, kader. Bu duyguyu bırakmak istemiyorum. Değnek ası, kıskançlık, tutku, çiçeklerle çevrili derin bir tünelsin. Ne kadar çok kıskançlık enerjisi geldi. Sizi merak ettiği, bir kıskançlık çalıştırdığı, yıldız, sessizlik, düşmanlık. İçinde bulunduğumuz durumda ikimiz için savaşıyorum. Evet, düşmanın üstüne savaşmak geldi. Hangi düşmanlarla savaşıyor acaba?
Tılsım kraliçesi, vazgeçmek, kaos, sana doğruları söylemeliyim dedi. Evet. Kılıç onlusu, ihtiras, çaba, iyi ki sen varsın dedi. Yani inanılmaz bir tutku, ihtiras duygusu, tensel çekim, <laughs> evet. Yanılsama, korku, alyans ve duygularımı netleştirmekten kaçıyorum dedi. Zaten orada da bir kılıç ikilisi vardı. Kafasında henüz netleştiremediği konular hala var gözüküyor. Güç, bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak, geri çekilme, sana inanmayı seçiyorum dedi. Arkadaşlar, karşınızdaki kişi gerçekten de şu anda bir şey enerjide. Kendini olduğundan daha farklı gösterdiği, bir maskeleme yaptığı, hani sizi mesela çok merak ediyor olsa bile işte bu geri çekilmeyle hani sanki böyle hiç umurunda değilmişsiniz gibi bir tavır sergilediği bir enerjisi var. Ama şöyle bir şey var. Hani şu anda mesela uzun bir süredir görüşmüyorsanız, gerçekten hiçbir iletişiminiz yoksa kişi sizi çok merak ediyor. Ama hani bir yandan da bir tarafı da şöyle söylüyor. Yani yok ya yapmaz. Yok hayatına birisini almamıştır. Yok şöyle olmamıştır falan. Hani bir yandan da size böyle hala hani sadakat noktasında da güvenmek istediği, inanmak istediği bir süreçten geçiyor. Ama sizi de çok merak ediyor. Zaten bir kıskançlık durumu söz konusu. Kıskanç bir enerjide, yani sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi gerçekten görmek de istiyor. Kılıç ikilisi mutluluk, bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesine duyulan sevinç, güzel zamanlar, hızlı bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu dedi. Kader, bu duyguyu bırakmak istemiyorum dedi. Şimdi şöyle, kişinin aklını karıştıran hala <clears throat> bazı meseleler var. Yani karar vermesi gereken bazı durumlar hala söz konusu. Zaten uzun süredir yaptığımız açılımlarda hep bir üçüncü kişi mevzusu söz konusuydu. Üçüncü durumlar, üçüncü kişiler, üçlü ilişkiler. Hatta bununla ilgili bir açılım da yaptım. İzlemeyen arkadaşlarım varsa videolarımda böyle bir şey de var, açılım da var. Yeni abone olan kişiler varsa eğer. Hala bir tam olarak bunu değiştirmediği, henüz tam böyle bir karar vermediği noktada gözüküyor. Şimdi kişi zaten sizinle gerçekten de mutlu olduğunu söylüyor. Size karşı tutkularını, yani bakın burada bir yıldız kartı var. Sizin gerçekten bu insan için bir şans olduğunuzun çok farkında, çok bilincinde. Ama çok dengesiz bir tutumu var. Bakın burada bir dengeyi sağlama kartı var ve burada da bir kılıç ikilisi var. Hala bir şeylerle bir şeylerin arasında.
Hani siz ya da ikinci bir kişi, siz ya da ikinci bir konu. Hala bu konuda da net değil. Ama sizinle olan bu geçirdiği işte mutlu zamanlar, mutlu dönemler, son yaptığımız açılımda da hep zaten bir geçmişe karşı bir özlem duygusu vardı. Bunu da bırakmak istemiyor. Yani ne yerden geçerim ne serden. Hani ne sizinle olan durumundan vazgeçmek, hani tamamen kopmak, bitirmek durumunda, ne de içinde bulunduğu o ikinci durum her neyse, ne de tamamen oradan çıkmak istediği bir durumu var. Artık kendi konunuza göre o ikinci durum her neyse alabilirsiniz. Şimdi değnek ası, kıskançlık, tutku. Bakın değnek ası zaten bize tutkulu bir başlangıç. Yani duyguların böyle tutkusal olarak dorukta olduğu duyguları, durumları söyler ve tutku kartıyla birlikte geliyor. Kişinin gerçekten de size karşı tutkusu çok yoğun gözüküyor ve bu duyguyu gerçekten kimseyle paylaşmak istemiyor. Yani çiçeklerle çevrili derin bir tünelsin diyor. Yani bu durumu gerçekten çok merak ediyor kişi. Hani siz böyle biraz gizemli kaldıysanız, kendi alanınıza çekildiyseniz, artık tamamen hani vazgeçip bir enerjinizi geri çektiğiniz bir durum söz konusuysa bunu da paylaşmak istemiyor yani. Hani bu gizemin yarattığı o merak duygusu çok sarmış kişiyi. Yani çünkü kaybetmek istemiyor. Rekabet diyor bakın. Kimseyle rekabet içerisine girmek istemiyorum diyor. Yani senin hayatında birinin olmasını istemiyorum. Çünkü benim sana karşı hala tutkularım çok yoğun dedi. Gerçekten tutkusal enerji bu açılımda çok geldi. Tensel bir istek, tensel bir arzulama çok yoğun. <clears throat> Yıldız. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme dedi. Düşmanlık ve içinde bulunduğumuz durumdan sizin ikimiz için savaşıyorum dedi. Şimdi şu anda yani zaten sorumuz neydi? Bir iletişim olacak mı diye sorduk ve sessizlik kartıyla birlikte geldi. Yani şu anda kişi gerçekten de sizin bu insan için, ya siz bir şansmışsınız. Hani sizi dışarıdan baktığında, gördüğünde auranızı, sizi çok beğeniyor olabilir. Ya işte giyim tarzınızı, duruşunuzu, işte bir asaletinizi, havanızı, bir şeyleriniz gerçekten bu insana bir hayranlık uyandırıyor. Ama işte ne varsa artık bu aranızda düşmanlık, hani zaten yani çok şükür bu üçüncü kişiler, üçüncü konular hayatlardan hiçbir şekilde eksik olmuyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Bu durumda da işte bir sessizlik içindeyim diyor. Yani bu durumlardan çıkmadan sana bir adım atabilme ihtimalinin de olmadığını söyledi. Yani burada Derin bir sessizlik var. Evet, bir sürede daha devam edecek gibi de gözüküyor. Tılsım Kraliçesi, vazgeçmek, kaos, sana doğruları söylemeliyim dedi. Evet, şimdi kişinin hayatında eğer bildiğiniz işte bir anne figürü olabilir, farklı bildiğiniz üçüncü bir kişi olabilir, bir kadın enerjisi. Eğer beni dinliyorsanız, hani dişiller beni dinliyorsa bir kadın, eriller dinliyorsa farklı bir erkek olarak da alabilirsiniz. Ya da eriller dinliyorsa mesela işte dişil tarafın anne figürü de olabilir. Hani bu ilişkiyi istemeyen, kendi durumunuza göre alabilirsiniz yani buradaki kişiyi. Kişi diyor ki yani ben artık bu kaos durumundan çıkmak istiyorum. Yani vazgeçmek istiyorum ve sana gerçekten doğrularla gelmek istiyorum. İlk kez çok şükür yalanlarla değil doğrularla <laughs> gelmek istiyorum dedi. Bir gelişme var demek ki. Sana doğrularla gelmek istiyorum dedi arkadaşlar. Yani umarım gerçekten de bu adımı atabilir. Gerçekten hani o cesarete gelip o doğruları söyleme noktasında bir konuşma geçer aranızda. Bakın görüyor musunuz? Yine tutku, ihtiras, şehvet, inanılmaz bir şey var. <laughs> Yani tensel arzu var. Kılıç onlusu, yani şimdi burada bu da bir bitirme kartıdır. Orada da zaten bir şeylerden vazgeçmek, bitirmek istemekten söz ediyor. Hayatında gerçekten bazı şeylerden vazgeçmek, bitirme isteği çok yoğun ve bunun için de ciddi ciddi çabalıyor. İşte bunu söyledik zaten. Yani <laughs> tensel bir uyum, tensel bir sizi hissetme arzusu çok yoğun gözüküyor ve iyi ki sen varsın dedi. Yani içinde bulunduğu durum gerçekten çok karman çorman bir durum. <clears throat> Hayatınızda ne yaşıyorsunuz bilmiyorum ama karışık bir duruma kendisini sokmuş. Şimdi de o durumdan nasıl çıkacağıyla ilgili bir yol arıyor. Bakın gene bir tutku kartı. Yani aklınızdaki kişiler gerçekten inanılmaz tutkulu tutkulular. Yanılsama, bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma, olan olduğu gibi görememe, korku, bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu dedi. Alyans ve duygularımı netleştirmekten kaçıyorum dedi. Şimdi arkadaşlar kişi gerçekten hani en başta da söylemiştim size enerjisinde. Kişi olanı gerçekten olduğu gibi göstermiyor ve zaten kendisi de aslında göremiyor. Yani öyle bir ruh halinde ve öyle bir kafa yapısında, öyle bir sıkışmış durumda ki yani kendisini böyle bir kafesi kapanmış, kafesi sıkışmış gibi hissediyor olabilir ve korkuyor. Hala hani yediğim diğer <laughs> naneler de ortaya çıkarsa hani ben ne yapacağım korkusu da devam ediyor. Hani olaylar belki sizin gördüğünüz kadar olmayabilir. Yani hani siz mesela üçlü bir ilişki yaşıyorsanız size olanı olduğu gibi yansıtmıyor olabilir. Mesela örnek veriyorum, karşı taraf evlidir. Bu tamamen örnek. Kendi konunuza göre alabilirsiniz. Ya diyordur ki ben ayrılmak istiyorum. Ben şöyle yapmak istiyorum. Ben böyle yapmak istiyorum. Ama mesela evine gidiyordur. Gayet normal bir evlilik hayatı yaşıyordur. Yani dur bu sadece bir örnekti. Ve bunu gerçekten hani aslında istediği sizinle gerçekten tutkulu güzel bir son, güzel bir başlangıç.
Ama işte bunu netleştirmekten de kaçıyor. Zaten en başta verdiği enerji neydi? Denge kartı. Yani bu şeyde de aslında bu enerjiyi vermişti. İki arada bir derede kaldığı bu kılıç ikilisinde de. Şimdi şöyle ben bir de eril dişil konuşturma kartlarımdan alacağım ama öncelikle açılımın özeti şu şekilde. Kişide şöyle bir durum var. Ben burada iletişim enerjisini çok yüksek almadım. Şimdi kişi çok iletişim kurmak istiyor. Çünkü tutkular, arzular, o tensel çekim size çok çekiliyor gözüküyor. Hani sizi çok arzuluyor. Sizinle bir şeyler yaşamak istiyor gözüküyor. Ama işte bazı naneler yenmeye de devam edildiği için bu adıma da tam olarak geçilebilecek gibi bir durumda söz konusu gibi gözükmüyor şu anda. Yani ben burada iletişim şeyini çok fazla almadım. Tabii ki de hani bu iletişim sağlayacak arkadaşlarım vardır. Çünkü değil mi? Mesela değnek ası da aslında bir başlangıç için bir adım atmaktır. Ama iletişim enerjisi çok yüksek gelmedi. Çünkü bazen çok net bir şekilde evet burada bir iletişim var ve birçoğunuz iletişim kuracaksınız diyorum ama burada çok yüksek gelmedi ama iletişim alacak arkadaşlarım da olabilir. Çünkü bir başlangıç enerjisi de çok var. İşte bu kafasındaki karışıklıklardan çıkabilirse belki yapabilir yani ama bakalım önümüzdeki süreç ne gösterecek. Evet. Bu kartlarım arkadaşlar eril kartlar. Yani beni dinleyen arkadaşlarım dişilse eğer bu kartlar onların aklındaki kişiler için olacak. Üçer üçer kart alacağım. Evet, şu anda beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşım karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin? Bana en doğru bilgilerin kartlarım aracılığıyla aktarılmasına niyet ediyorum. Bu kartları karıştırmak biraz zor. 3 kart beni dinleyen dişil arkadaşlarım için alalım. Deste enerjisine bakalım. Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın seni seviyorum dedi. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana dedi. Evet. Daha toy bir enerjide olduğunu söylüyor. Evet, çok badire atlatılmış olabilir ama işte onun içerisinden nasıl çıkıldı? Bakacağız. Evet. Beni dinleyen arkadaşlarım erillerse eğer bunlar da onlara dişillerinden gelecek olan mesajlar. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişiler ne söylemek isterdin? 3 kart da onlar için alalım.
<clears throat> Koşulsuz sevgi, yanımda ol ya da olma, aldığın her nefese şükürler olsun dedi. Evet, dişiller de erillerinin varlığı için şükür noktasındalar. Bakalım. Sen gidersen ben güneşimi kaybederim. Sen benim kendimden kendime yolculuğumsun. Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü göstermemi sağladın. Bu benim için çok değerli ve ancak seninleyken hissedebiliyorum. Gitme dedi. Evet, yedik naneleri, şimdi de gitme diyor. Sevgi emekse ben bu yolda her an seninleyim. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için savaşmayı ve yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum. Evet, açılımda da söylemişti. Bizim için savaşıyorum, ikimiz için savaşıyorum, ikimiz için emek veriyorum diye. Yani her ne yaşıyorsanız ilişkinizin içerisinde zaten bir ayrılık, hem gitme hem savaşıyorum noktasında demek ki ciddi bir ayrılık yaşanıyor ve eriller gerçekten hani dişillerin şu anda gitmelerini, hayatlarından çıkmalarından korktukları bir süreç var gözüküyor. Bakın yine görüyor musunuz ne kadar aynı geldi. Herkes gitsin, sen gitme. Ben birlikte yaşanması kolay biri değilim. Sevgiye ve şefkate alışık değilim. Beni böyle kabul eder misin dedi. Yani şu anda erillerde şey var, yani dişli tamamen kaybediyor muyum noktası söz konusu olabilir. Çünkü hani gitme gitme gitme, sürekli gitme modunda. Birlik havuzu. Seninle farklılıklarımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevebildiğimizde birlik havuzunda yan yana yüzüp tam olmayı hissedebiliriz dedi. Güneş. Güneşinin kıymetini bileceksin. Onu gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin. Yani ne kadar anlamlı geldi, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada şey diyordu. Sen benim güneşimsin. Bakın sen gidersen ben güneşimi kaybederim diyor ve burada güneş. Diyor ki güneşin kıymetini bileceksin. Madem diyor öyle, ben gidersem sen diyor güneşini kaybedersin. O zaman diyor gelip geçici yaz yağmurlarına güneşini diyor değişmeyeceksin. Ya işte böyle bir cevap. Bir şey mi dedin, duymuyorum seni. <laughs> Seni kendine getirmek için arkamı dönüyorum ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum dedi. Evet, dişiler tamamen sırt dönmüş durumdalar. Ve eriller de gitme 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 gitme. Çünkü şöyle bir şey var. Yani şu kartlardan da zaten anladığımız üzere dişiler çok net bir cevap verdi yani. Hani sen diyor beni kaybetmek için beni diyor gelip geçici yaz yağmurlarına değiştin. Şimdi de diyor gitme diyorsun. Bir şey mi diyorsun? Duymuyorum seni diyor. Bence gayet güzel söyledi. Bugünün enerjisi böyle aktı arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bana destek olmak isterseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.